Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kuşluk, güne ait bir zaman dilimidir. Arapça karşılığı duhadır. Güneşin doğuşundan 45 dakika sonrasında başlar ve öğle vaktine kadar devam eder. Halk arasında sabah ile öğle vakitleri arasında kalan zaman dilimi olarak da tanımlanır. Bu zaman diliminde kuşluk ya da duha namazı kılınması tavsiye edilir. Kuşluk namazının fazileti. Kuşluk vaktinde en az 2 rekat namaz kılmak çok sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyrulur ki, günde 2 rekat kuşluk namazı kılanın günahları denizlerin köpüğü kadar olsa affedilir. İbn-i Mace, Tirmizi, Ebu Davud. Herkesin eklem yeri kadar sadaka vermesi gerekir. Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah veya Allahu Ekber demek birer sadakadır. İyiliği tavsiye etmek, kötülüğe mani olmaya çalışmak birer sadakadır. 2 rekat kuşluk namazı kılmak ise bütün bunları karşılar. 4 rekat kılan abidlerden olur. 6 rekat kılarsa bu namaz o gün ona kâfi gelir. 8 rekat kılan masivayı terk edip itaat eden kullardan yazılır. 12 rekat kılan da cennette özel bir köşke kavuşur. Cennetin bir duha kapısı vardır. Bu kapıdan ancak kuşluk namazı kılanlar girer. 2 rekat kuşluk namazı kabul olunmuş bir hac ve umreye bedeldir. Peygamber Efendimizin düşman üstüne gönderdiği askerler kısa zamanda zafer kazanıp bol ganimet ile evlerine döndüler. Bu askerlere gıpta edenleri görünce buyurdu ki, size bunlardan daha kısa süren, daha çok ganimet getiren ve daha tez eve döndüren cihat yolunu göstereyim. Kuşluk namazı için camiye giden, daha az savaşmış, daha çok ganimet almış ve daha tez evine dönmüş olur. 2 rekat kuşluk namazı kılmak bana farzdır. 2 rekat kuşluk namazı kılan vücudunun zekatını ödemiş olur. İmam Şarani Hazretleri kuşluk namazına devam edenlere cin musallat olmaz buyurur.
Kuşluk namazı nafile namazdır. Kazası olan kazasını ödemedikçe nafile namaz kılarsa kabul olunmaz görüşü vardır. Önce kazasını ödemelidir. Kaza namazı borcu olan kuşluk vakti kuşluk namazı kılmak isterse ilk kazaya kalmış sabah veya öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarının farzını ve kuşluk namazını kılmaya diye niyet ederse hem kazası ödenmiş hem de kuşluk namazı kılmış olur. Soru: Seferde kuşluk namazı kılmak caiz mi? Cevap: Vakit müsaitse kılmak iyi olur. Kaza namazı olan hem kazaya hem de kuşluk namazına niyet etmelidir. Soru: Duha, kuşluk ve işrak namazları ne zaman başlar, ne zamana kadar kılınabilir? Cevap: Duha, kuşluk demektir. Alimlerin çoğu işrak namazının da kuşluk namazı olduğunu bildirmektedir. Tam ilmihalde de diyor ki, duha vakti olunca 2 rekat işrak namazı kılmak sünnettir. Bu namaza kuşluk namazı da denir. Soru: Kuşluk vaktinde duha namazı kılmayı adet edilen kimse sabah namazına kalkamayıp kuşluk vaktinde kaza etse, kuşluk namazı da kılmış olur mu? Cevap: Kuşluk vaktinde kaza kılmakla kuşluk namazı da kılınmış olur. Ama sabah namazının sünnetini kılarken kuşluk namazına da niyet edilirse ayrıca niyet sevabı da alınır. Öte yandan alimler duha namazını devamlı kılmanın mı yoksa zaman zaman kılmanın mı faziletli olduğu konusunda değişik görüşler beyan etmişlerse de tercih edilen görüş devamlı kılmanın faziletli olduğudur. Duha, kuşluk namazının vaktine gelince, bu vakit güneşin doğuşundan yaklaşık 2 saat sonra başlar ve güneşin semanın ortasından batıya hafif yönelmesinden az önceki zamana kadar devam eder. Duha, aşağıda sıralayacağımız Kur'an ayetlerinde de geçmektedir. Yahut kasabalarının halkı duha, kuşluk vakti eğlenirken azabımızın kendilerine gelmesinden güvende miydiler? Hz. Musa, buluşma zamanınız sizin bayram gününüzde insanların toplandığı duha, kuşluk vaktidir, dedi. Kuşluk vaktine andolsun. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.